You're my Pika girl in the Poke world. Oh, I want the gym badge, but you want my heart.
Herkese arkadaşlar, ben Eren. Bu yüzden Premium çekilişinin birinci bölümüyle, yani birinci premium çekilişi olacak arkadaşlar. Premium çekilişini altta videoyu beğeneceksiniz, abone olacaksınız ve yoruma Skype'inize adınızı, soyadınızı yazmaya gerek yok. Adınızı, Skype'inizi bir de yaşınızı yazın arkadaşlar. O kadar arkadaşlar. Çekilişte hepsi değişen pri olacak arkadaşlar ama tek e-postası değişmiyor, o soruntu. Katılmak istiyorsanız az önce dediklerimi yapın, o yeter arkadaşlar. Çekilişte skin, ad, öyle şeyler değişiyor arkadaşlar. Tek e-posta değişmiyor, o kadar. Öbürleri hep değişiyor. Premium bu kadar arkadaşlar. Az önce dediklerimi bir daha tekrar edeyim. Abone olun, like atın. Alta adınızı, Skype'inizi ve yaşınızı yazın arkadaşlar. O kadar. Kendinize iyi, iyi bakın. Ve premium çekilişine katılmak için yaptıklarımı değil. O yeter ve bay bay.